Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft Survival'ın dokuzuncu bölümünde sizlerle birlikte. Hatırlarsanız önceki bölümde yılbaşı ağacı yapmıştık. Bu bölümde ise ne yapacağız derseniz bu bölümde skin yapacağız. Yine skin yapacağız. Skin. Skin yapacağız yani. Yani belki günlerimiz vardır. Bakayım var mıdır? Önceden ö-, önceki bölümden kalan gün var mı lan burada? Ben nereye koymuştum o günleri? Üst kata mı koydum? Yok. Üst kata baktım. Üst katta yoktu. Nereye koymuş olabilirim? Ha, buraya koydum. Uf vallahi yarısı olmamış. Girmediğim için. Şöyle. Şundan. Şöyle. Şöyle. Şöyle saçından. Şöyle turuncu. Şöyle kırmızıdan alayım. Hepsinden aldım. Bir de şundan alayım. July var mı ya? Beyaz ya. Galiba ondan yok bizde şu an. Ve şundan yok mu ya? Ha, burada vardı galiba. Ya nerede var lan? Bloklar burada. Ha, burada on üç tane mi? Bunlar bunlardan yapılıyor ama na-, nasıl yapılıyorduk? Oh my god, god. Tamam, god. God, god. Sileceğim şimdi god'ını. What a, what a. Bir dakika. Yaptım. Ne tarafa yapabiliriz? Şu tarafa yapacağım beyler. Şuraya tam.
Bir dakika. <coughs> Şöyle. Bu gözleri yeşil yapacağım beyler. Yeşil gözlü tavşan güzel. Tavşan adam. Yoksa şöyle mi var? Yani şöyle mi yapayım? Bu iyi oldu beyler. Şuraya bir tane şey yapayım. Burun, ağız, siyah. <clears throat> Şu kötü oldu.
Saç kahverengi, göz yeşil ve beyaz. Yani gri burun, şu gri burun, şu da ağız. Bir dakika lan. Lan bir dakika lan oğlum. Yok böyle bir şey. Bu arada ev çok güzel oldu beyler, bildiğiniz üzere ikinci katımızı yaptık yani çocuk bizim odamızı yaptık ikinci kata. İkinci kat bizim odamız oldu. Sadece burada da şey, şey yapıyoruz. Oturma işi. Bunları buraya koyuyorum. Sonra götürürüm. Kendi yatağıma yatacağım ben artık. Bu yatağı da kaldıracağım. Artık bu yatak buradan Allah'a ısmarladık dedi yani. Yukarıda bu bu şeyler. Bu chestler dolunca buraya buradaki chestleri de koyacağım. Ben artık kendi odamda oturacağım. Hemen şöyle bir odamda biraz kitap okuyayım. Kitap okuduktan sonra da bir video çekeyim. Bari bir tane kitap alayım. Ya bir dakika ya. Şöyle. Nerede? Burada oldu değil mi? Bir dakika böyle. Şöyle. Şurada kitaplarımız olsun. Böyle alalım. Bunları da buraya koyalım. Bir dakika. Sugar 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 yine sugar sugar. Sugar'a da yanlışlıkla sugar güzel, yani ne diyeyim, şeker kamışı sugar mesela İngilizcesi. Kitap alayım da okuyayım biraz şöyle. Okudum. Koyayım. Biraz bilgisayar oynayayım. Oo, Minecraft diye bir oyun yükleyeceğim hemen. Bir dakika. Ana hıyar çıktı.
Tamam ben bir dakika. Minecraft yükleyeceğim, C S G O yükleyeceğim, Counter yükleyeceğim. Ha, ne yapıyorum lan ben, ne yapıyorum? Tamam ben Counter yükleyeceğim. Ya ağzını sıçayım diyorum ya, yok öyle bir şey. Nereye gitti? Bilgisayarım gitti. Aman tanrım. Bilgisayarımı nereye attın lan? Oha ses, sese bak. Oğlum yemin ederim bilgisayarım gitti lan. Oh my god. Oh my god. Of, yılbaşı ağacı yapmıştık hatırlarsanız. O, bu da çok güzel oldu. Şunları mı hoplattın? Oha. Ya ben şunu yapamadım ha. Şunu nasıl yapıyoruz? Şöyle tamam. Hemen şunu koyalım şöyle. Ve şimdi gidelim fighting. Bilgisayarıma yeni bilgisayar aldım anne. Bir, bir, yer, bir yere de koyabilir miyim? Markete gidip aldım da tamam. Tamam mı? Kuy yavrum kuy, döverim yoksa seni. Tamam mı anne? Bak oyun oynuyor, çok değişik bir oyun. Çok değişik bir oyun. Çok çok. Tane gel geldim, bir tane de koltuk aldım. Şöyle. Biri abimin, biri benim, biri kardeşimin. Kardeşim olunca o da oynar. Allah izin verirse. Ya da babam oynar, ya da anam oynar. Ya da sen oynarsın anne. Hadi sen alt katayım. Burası benim odam. Döverim seni. Tövbe yarabbim. Koyunlarımı izleyeceğim ben. Ne yapıyorsunuz? Oh, ben biraz onlara yardım edeyim.
Şuradan şey alayım. Çık bakayım orada. Yavşak. Gel buraya. Ya çık. Vurmak zorunda kalıyorum. Çok iyi. Oh my god. Uuu, pembe. Pembeyi çok severim. Kız erkek diye ayırmacılık yapmam. Çünkü pembe de kız bir şey ama ben yine de kız şeylerini seviyorum. Erkeklere de kızlar sevebilir. Onlar da ayırmacılık yapamayızsınız. Bazıları yapıyor. Onlar çünkü bilmiyor. Onlar okula gitti mi ki? Gitmedi. Bilseler,
Fotokopi çektirmem lazım.
bilseler öyle yapmazlar. Değil mi beyler? Aa, vurdum yazık galiba. Bir dakika, ben sizi vurmayacağım. Yani elimde yemek de durdu. Yani olan var mı? Yok. Tamam, ben gidiyorum. Annenize selam söyleyin. Gerçekten anneniz yok. Şöyle. Etinizi koydum. Hadi görüşürüz. Ana orada bir tane olmuş. Ne zaman oldun lan? Fatma. Size bir gün at koyacağım. Maviler Fatma için, yeşiller bilmiyorum. Aklımda yok şu an at. En fazla olan, en fazla olan beyaz. Tamam beyler, doğru düzgün konuşacağım. Bu çok değişik oldu ya. Burnu falan çok değişik oldu. Neyse beyler, bu videonun da sonuna geldik. Like, yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. O adamı beğenmediyseniz yorumlara yazın. Onu burnunu düzeltirim, ağzını düzeltirim. Ona bir tane bıyık yaparım beyler. Onu da söylerseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.